Merhaba arkadaşlar, bugünkü çekeceğimiz oyunun adı Korkunç Şato. Ben Furkan Hacıoğlu. Tabii ben Furkan Hacıoğlu değil. Oyun adı Korkunç Şato, benim adım Furkan Hacıoğlu. Oyuna başla yapıyorum. Ne diyeceğim? Olamaz. Bence hayalet ekibimizde bu ka- kasvetli kasvetli şatoda tuzağa düşürdü. İleri. Sen gidip bunu araştır ve ben de e, burada kalıp minibüsü koruyayım. İyi şanslar Scooby. Ve galiba oyunda Scooby biziz. Ekibi bulmak için üç defa. Bu neymiş? Scooby-Doo.
Ondan dolayı
Hmm.
Valla ben size söyleyeyim. Ya başka böyle
Aç elini. E bunun eli acımıştı. Neden şey yapmadı?
Genelde de öyle.
Scooby-Doo'yu ben pek izlemiyorum sanki. Acaba siz izliyor musunuz? Yorumlara yazın. İnşallah kaçmaz yoksa. Bir şey değil. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Kaçtı be. Ruh ruh. Scooby korkarak kaçtı ama ekibini diğerleri hala tuzaktalar. Arkadaşlar şimdi e, bugünden bu kadar. Görüşürüz artık diğer videoda. Bye. Görüşürüz yani. Ben. Korku oyunu.